Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, uzun yıllar oldu Dark Riddle oynamayalı, bayağı bir oldu arkadaşlar. Bu oyunun artık Steam versiyonu çıkmış. Yani bilgisayar sürümünü çıkartmışlar arkadaşlar. Biz bugün bilgisayar sürümünün hikayesini oynamaya çalışacağız. Biliyorsunuz Dark Riddle Wılson'un kuzeni olarak tanıtmıştık kendisini. Bakalım buradaki komşumuz neler yapacak. Oyna diyerek oyunu bir başlatalım bakalım. Buradaki hikayemiz nasıl ve grafikleri nasıl yapmışlar. Aynı. Mobille aynı mı? Değil galiba. Drone gönderiyor. Oo. Nereye gidiyoruz? Aa, biz. <laughs> Burada grafikler gayet güzel olmuş. Ee, klasik şey arkadaşlar. Drone'umuz komşumuzun bahçesine düşüyor. Biz de ne yapıyoruz? Drone'umuzu geri almak için tekrardan o bahçeye girmeye çalışacağız. Bunu yaparken tabii ki de dikkatli oynamamız lazım. Bu ne abi? Fortune Wheel. Oo, günlük çark. Bu mobilde de vardı. Ne geliyor? Gönder. Oo, altmış. Evet. Günlük bu şekilde arkadaşlar. Çark çevirebiliyorsunuz. Tamam, geç. Det det. Oğlum oyunun müziğini özlemişim ya. Sandık diyor. Üü. Evet, mobilden ufak tefek farklılıklar var. Yani o kadar da büyük fark yokmuş aslında da. Yani sayılır. Ben buradan girdim ki. Şimdi drone almaya gidelim. Polis abimiz de dolanmaya devam ediyor. Burada ekstradan bir tane köpek kulübesi görüyorum. Mobilden farklı olarak. Evet, karakterimiz drone'unu alıyor. Tam böyle mutlu mesut ayrılırken komşu bizi görüyor. Daha görmedi ha, görecek. Aa, kahve döktü üstüne. <laughs>
Hı.
Aa, ne oluyor lan? Aa, komşu robot çıktı lan. Ana. Komşu robot. Şaka gibi. Tabii biz bunu merak ediyoruz ve bu konuyu araştırmak için tekrar evet şey yapıyoruz değil mi? Aynen. Dur bakalım. Elma alıyoruz. Elma al abi. Elmayla cam kıracağız. Cam kırdık. Şimdi içeri mi gireceğiz? İçeri gir. Anahtarı. Aha, anahtarı tam aldım. Şey çıktı. Wılson'un kuzeni çıktı. Oğlum bana ne gülüyorsun? Ben sana güleceğim asıl. Sen robotsun. Kaç abi. Kaç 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 kaç. La aç.
Kaç kaç. Evinizin yanında bir sandık var, onu açın. Açalım abi. Bu ne? Elmayı buraya koymak için. Tamam. Burası envanter bölümümüzmüş arkadaşlar. Mobilden yine farklı olarak burası yapılmış. Artık kendimize ait bir üst var. Ağaç evimiz. Burada bir oyun var, çalışmıyor. Şurada bir tane abimiz var. Bakkalcı arkadaşlar. Buradan eşya satın alabiliyorduk. Wow! Bu ne? Pixel Man. Aa, Minecraft Man var abi. Geç.
Hello.
Merim, Selam, Mary. İşte böyle mahallemizde bazı komşularımız var. Hepsinin ayrı ayrı olayları var. Burada ne yapıyoruz? Burası bizim evimiz. Evet. Evimizde bir gece geçirdik ve ertesi güne geliyoruz. Mary ile tanışın diyor. Mary abla. Şu abla. Wow. Şekerci abla. Şekerci ablayla gidelim bir konuşalım bakalım. Video oyununda elinizi bir video oyunu derken dur. Ne haber? Ablacım. Ablacım ne istiyorsun?
Came here.
Geldim. Aa, öyle mi? İpucu verdi bize. Aa, komşunun garajı varmış.
Let's go.
Tamam hadi gidelim. Hadi yapalım bu işi. Mary bekle beni. Geldim. Aa, adamın garajı var. Hackleyebilir misin? Yok artık. Yok artık şampuan. Sen elindeki şekerle bilgisayarı mı hackledin? beş yüz on iki. beş yüz on iki. Mary. Ne yes? Ne yes? beş yüz on iki diyor. Bir dakika lan. beş yüz on iki derken beş yüz on iki mi girmem lazım?
Hmm.
beş yüz on iki. Garajı açmanın yolunu bul diyor. Abi beş yüz on iki diyor. Şifre paneli mi var etrafta? Mary bana bir yardımcı olsan ya. Yavrucuğum. Hackledim mi hacklemedim mi anlayamadım ben şu anda ya. Ne ne yes? Ne diyorsun? Burayı nasıl açacağım? Ha. Anladım hocam. Ama dur bir dakika, komşu geliyor. Abi. <laughs> Oğlum bana, beni niye gülerek yakalıyor ki bu adam? Neyse olayı anladık. beş yüz on iki değil mi şifremiz? Yandan kapıyı açacağız. Abla. Ha şifre, e, kapı açık. Okey. Tamam içerideyiz. Kapıyı aç. Kapıyı açamıyoruz çünkü şey yok.
Aa, bu ne? He. Güzel. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Şöyle böyle gelecek. Buradan buraya. Sen kazandın. Sen kazandın arkadaşlar. Ben kazandım. Bu ne abi? Bir çiçek bulduk. Bu çiçeği bir yere mi ekeceğiz şimdi? Ne yapacağız? Komşunun arabası, kargo arabası varmış bu arada. Buradan bunu açtık, tamam. Arabanın altına gizli geçidi bulmanın bir yolunu bul. Tamam. Gizli geçidi gördüm. Nasıl yapacağız? Abi o ne? Sen şaka yapıyor olmalısın.
Yes.
Yes de abi bu ne? Çok amaçlı çeker mi olur? Ne yapıyorsun? Cool. <laughs> Elimde çiçek var. Hmm. Sen bakalım neler karıştırıyorsun. Aa, bunlar ne böyle? Abi bu adam nasıl bir yerde yaşıyor? Bu bizim Wilson'dan daha beter bu adam he. Bitkisi var yine. Bu ne abi? Nedir bu? Zihin okuyan bir cihazın bilmecelerini çözün. Zihin okuyan bir makineymiş bu. Zihin okuyan makine. Açalım bakalım ne olacak. Hop. Sen kazandın. Evet. Bir bilgisayarı hacklemek. Hacklemek. Ben hacklemek. Nasıl hacklemek? Anladım, ben bunu böyle hacklemek. Harika eklemek. otuz tane mi? Şaka mı bu? yirmi yedi saniyede otuz tane hacker öldürmem lazım. Oy kolay aslında ya, yapılır. yirmi iki, yirmi üç, yirmi. Mouse'u çevirmek biraz zor ama. Nerede? Sen kazandın. Evet, ben kazandım. Tamam, hackledik abi zihin okuma makinesini. Şimdi ne yapıyoruz? Bas bakayım bunu. O elektrik gidiyor. Ne oldu? Aa. Aa, bunları hatırlıyorum. Hı? Bum pum pu. Bum pum pu. <laughs> How? How? Hmm. Gene geldi şeker abla. Gelmemiş. Orada bir şey gördük. Çıkış var orada. Tamam. Çıkışı bulduk. Bu nereye açılıyor?
Hocam. Aa, aa nereye gidiyorum? Kanalizasyona geldik. Bu ne? He. Şeyi değiştiriyor bu. Yönünü değiştiren şey. Tamam, bir de böyle gidelim. Aa, bunlar kim lan? Ördek krallığına geldik. Merhaba, ben sizdenim. Ördek krallığı. <laughs> Ha, ördek krallığına bunu koyacağız. Koyalım. Vak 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 vak. <laughs> Bu ne abi ya? Nereye geldik? Aha. Bizim şeker çocuğu Bodrum'a kilitli. Aa. Oğlum. Çocuğu lan. Lan yanlışlıkla düştüm. Beni yukarı çekin tek. Ha tamam. Okey. Okey. Ördek reislerden kurtulduk. Şimdi bu bizim komşumuz geri geldi. Havadan uçtu. Nereye? Ne yapıyorsun abim? Kapıyı açabiliyor musun? Ya burası benim bahçem. Yürü git lan. Burası benim yerim. Lan bura benim. Lan. Oğlum burası özgür bir dünya. Burası öz... <laughs> Benim de dalga geçerek beni yakalıyor ya. Böyle bir şey var mı? Şimdi nasıl yapacağız abi? Polis abla. Polis abla evet. Polis abi de geliyor. Şu yan köşeden girmeye çalışsam. Başka yere girmeliyim. Gittik abi. Kaç abi. Kaç kaç. Yakalayamaz. Yakalayamaz. Bu ne abi? Bu ne? Ne bu? La evcil hayvanı var. Buz atan evcil hayvan var. Oh no. Görmedi beni değil mi? Gördü lan, gördü, geliyor. Bana yetişemez. Ya da yetişir, geliyor. İki tane anahtar bulduk. Nereye açıyor bilmiyorum ama. Nereye gidiyorsun lan? Allah geliyor. Hayır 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 hayır. Çok kötü yakalandık. Çıkamadım. Başaramadık. Anahtarları geri alıyor mu? Anahtarları geri almıyor. İki tane anahtarım var arkadaşlar. Bu anahtarlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Şöyle bakalım. Bu arada arkadaşlar oyunun Steam linkini açıklamaya bırakacağım. Oyunu şu anlık çıkışına özel iki buçuk dolar mı ne o civarda alabilirsiniz. Yani doksan lira falan oluyor. T L'ye çevirecek olursak. Gene yakalandık.
Ay Allah'ım yarabbim. Şimdi elimizde bir çiçek var. Bu çiçek ne işe yarıyor? İşimize yaramıyorsa ben bunu depoya atayım. Ha. Boşuna durmasın elimizde. Komşuya gözükmeden içeri nasıl girebilirim? Bak her girdiğimde komşu beni görüyor. Yani bu sefer görmedi. Kapı kilitliymiş. Lan! Gene yakalandık. Abi burada key, key card vardı ya. Gördüm şimdi ya. Ay Allah'ım. Bir yerde kedimiz var bir de. Ha o kedi yukarı katta. Hatırlıyorum. Mobilden. Yukarı katta bir tane kedi var. Kameralar bizi görebiliyormuş. Şimdi fark ettim onu. Ben diyorum bu adam bizi nereden görüyor? Bir daha gördü. Bir yandan ateş ediyorlar bize. Bu da görecek bizi. Gördü. Komşu nerede? Şimdi elimizde enekterler var. Ha, bu anekter bunu açıyor. Ha hayır dur, hammer'ı alacaktım. Başaramadık. Yukarı kattaki camı mı kırsak ya? Bu ne? Bir tane kurşun bulduk. Adam gitse güzel olur. Polis benim buraya girdiğimi görmesin. Çok yavaş yürüyor ya. Benim amacım evin içine girebilmek. Ha, polis değil, polis değil. Komşu gördü beni. Ben bununla ne yapabilirim? Bir şey yapamam. Ateş etme bana. Aa. Dışarının key card'ıymış o. Şimdi gördüm onu. Geliyor, geliyor, geliyor. Ya hayır, hayır, hayır. Sabaha kadar böyle yakalanacağız galiba arkadaşlar. Ya hep böyle sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar. Neyse ben gideyim. Şunu açmaya çalışayım bakayım. O neydi lan? Neyse. Çaktırmayın. Ben şurayı bir açacağım. Okut abi. Evet. Tuzağa düşürüldük. Ama silahı aldım. Ne kadar, ne zaman çözüleceğiz? Ayıptır sorması. Teşekkürler. Vurdum ki. Vurdum. Kaç abi şimdi. <laughs> Adam vuruldu hocam. Ne kadar süre yok şu an aramızda? Birazcık yok. İyi, ben bu sırada içeride özgürce dolanabileceğim.
Levi'yi alalım. Şuraya girmenin yolunu bulmalıyız. Vurdum ki. <laughs> Burada tuzak var. Ya kardeşim bir dur bir dakika ya. Ne kadar hızlı çözülüyorsun ya. Bu arada bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar şöyle güzel bir like oranı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın oyun hakkındaki görüşlerinizi. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Bence güzel olmuş ya mobilden. Sürekli bana gülen bir komşu ya. Ya Wilson'dan farkın yok gerçekten kardeşim ya. Gerçekten bir farkın yok. Kuzenisin biliyorum ama yani hiç farkın yok ya. Her vurduğumda para kazanıyoruz lan. Wow. Benim böyle anahtarım mı vardı? Benim böyle anahtarım yoktu lan. Nasıl oluyor bu iş? Benim böyle anahtarım yoktu. Gerçekten yoktu bu arada. Beni sürekli böyle görecek mi? Kedicik. Sırf kediciyi görmeye geldim he. Beni rahatsız etme. Pil yok. Ya silahı da attım yanlışlıkla. Aa dur. Ne oldu lan? Bir şey oldu. Şunu bir sevmek istiyorum. Ya. Ya gelme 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 gelme. Aramıza girme. Ya abicim. Tekrar deneyin. Ya tekrar deneye deneye bir hal olduk ya. Neyse dur. Direkt yukarı çıkacağım abi. Kapıyı falan açmak istiyorum. Kapıyı falan açarsak güzel olur abi. Yürü abi. Bap. Ne pep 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 pep. Beni gören olmadı şu an. Nice. Bu iyi gittik he. Burada tuzak var. Ya hocam. Tamam. Aç şurayı. Şurayı da aç. At bunu. Her yeri açtık. Bir şurayı açamadık adam akıllı. Hammer'ımız falan var ama. Şunu bir... Tamam aldık. Aldık, tekrar geldi. Hocam.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum. Hayır hayır. Bu roket parçası galiba yukarı kattaydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Galiba yukarı kattaydı. Ama ben bu adamı sürekli yakalana yakalana gerçekten delireceğim ya. Abi yetiyor ya, yetiyor. Sen de mi uğraşacağım ben sabaha kadar? Şakasız yani, ben bu adamla sabaha kadar burada mı olacağım? Şimdi şu roket parçası ses çıkaran bilmem neye bastık. Oğlum roket parçasının yeri değiştirilmiş. Roketin yeri değiştirilmiş. Roket burada değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Arkadaşlar. Bizim bir roket parçasına ihtiyacımız var. O değil de biz bu şifreyi nereden buluyorduk ayıptır sorması? Ha yok, bulmuşuz ki. Ama pil yok. Pili nereden bulacağız? Bize pil lazım. Aynen. Ee, bu adamdan mı pil alsak? Ya pil, pil lazım bize. Gerçekten de bir pil, pile ihtiyacımız var. Shopçu abi. Amcacım.
Hello.
Bir tane pil sat bize.
Hello.
Teşekkür ederiz. Şimdi bakalım kapıyı açılacak, açabilecek miyiz? Yanılmıyorsam böyleydi bu olay ya. Gel abi. Lan. Adam sürüne sürüne geldi beni yakaladı ya. Kardeşim. Bakınız gidiniz. Tamam tamam tamam. altı saniye sersemliyor ya. Oha. Ninja bilmem ne. Woohoo! Hiçbir şey olmadı ki. <laughs> Neyse. <laughs> Kılıcımız var. Kılıç çaldık adamdan. Kılıç gözükmüyor bende. Evet. Mükemmel. Harika. Ya şu kodu öğrenebilir miyim? Abicim bir salsan beni artık. doksan yedi seksen üç. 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 Aç abi aç.
Evet. İlk bölümü bitir. Evet, bitirdik. İlk bölüm bitirdik arkadaşlar. Bodrum bölümüne geldik. Bodrum bölümünde de yine farklılıklar var dediğim gibi. Bizim şekerci çocuğu kaçırdılar. Bir yerlere götürüyorlar. Başka bir evrene mi ışınladılar? Bir şeyler yaptılar. Baya güzel olmuş. Hikayemiz çok güzel gideceğini düşünüyorum. Buraları falan baya bir değiştirmişler. Böyle değildi bu oyun. Bu bölümü tabii ki de sonraki böl- videoya bırakacağım. Devamın daha hızlı gelmesini istiyorsanız dediğim gibi güzel bir like oranı bekliyorum. Eğer güzel beğenirseniz oyunu devamını getirmeyi düşünüyorum. Bugün sizlerle birlikte Wılson'un kuzeninin bilgisayar sürümünü oynadık. Dark Riddle'ın özlemiştik. Oyun hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorum olarak bırakmayı unutmayın. Oyunun Steam sayfasını açıklamaya bırakacağım. Siz de oradan oyunu satın alıp siz de indirebilirsiniz. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Bu arada reis kendini elektriği <laughs> buldu, bir şeyler yaptı. Sizden bugünlük bu kadardı. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Sonraki Dark Riddle bölümlerinde görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.